Hayatını çileyle geçiren bir alimin vefatının otuz ikinci yılı. Mehmet Özyurt Hoca. ikinci Bölüm. Mehmet Özyurt'un eşi Şükriye Hanım, cezaevi sonrası Özyurt Hoca'nın yaşadığı sıkıntı ve zorlukları şöyle anlatıyordu. Zindandan çıktığında ayaklarını kimseye göstermiyordu. İki sene kadar sırtının derileri parça parça döküldü. Ayak altı derileri ise vefatına kadar dökülmeye devam etti. İçeriden çıktığında yaklaşık iki ay kadar namazlarda rükû ve secdeye giderken zorlandı. Bugünkü hukuk tanımazların yaptığının çok farklı bir versiyonunu o zamanki laik basın yapmıştı. İşte o dönemden günümüze yansıyan bir gazete kupürü. Aysal Aytaç ve arkadaşları basına gösterildi başlıklı habere göre İzmir Bornova'da polis ekiplerince düzenlenen baskında aralarında eski İzmir Milli Eğitim Müdürü Aysal Aytaç, Mehmet Özyurt ve Mehmet Ali Şengül'ün de yer aldığı yirmi kişi gözaltına alınmıştır. Suçlamaysa anayasal düzeni yıkarak yerine şeriat devleti kurmak için çalışmaktır. Haber aynen şöyle devam etmektedir. Bornova elli sekizinci sokaktaki evle sanıkların evinde yapılan aramalarda okunması ve dağıtılması yasaklanan Said-i Nursi'ye ait kırk beş kitap, tarikatla ilgili dört yüz otuz dokuz teyp kaseti, iki yüz beş dergi ile çok sayıda yayın ele geçirildi. Habere göre öğretmen, müteahhit, doktor, imam, müezzin, matbaacı ve serbest meslek sahibi kişilerden oluştuğu iddia edilen örgütün yakalanan elemanları arasında Mehmet Özyurt, Mehmet Ali Şengül ve Hayati Kalaycı'nın isimleri de yer almaktadır. Şubat bin dokuz yüz seksen üçte birlikte tevkif edildikleri kader arkadaşları Mehmet Özyurt ve Samsunlu Mehmet Ali Şengül Hoca'ya yapılan işkenceleri şu cümlelerle ifade ediyorlardı.
Özyurt hocamı ilk sorguya almaları altı yedi saat sürdü. Saatlerce ikisinin Allah diye feryatları ve inlemeleri hala kulaklarımızda. Hücreye geri getirildiklerinde kımıldayacak halleri kalmamıştı. Çok zor şartlarda abdest alıp namaz kılıyorduk. Çoğu vakitler bizi tuvalete göndermiyorlardı. Özyurt hocam herkese yarımşar bardak su dağıtırdı. Bu suyla abdest alın, kol ve ayaklarınızı bir defa yıkayacaksınız diye tembihlerdi. Günümüzde işkence altında inleyenlerin çektiği insanlıktan uzak, onursuzca muameleleri o da fazlasıyla çekmişti. Ne kadar hırpalandığını ve eziyet edildiğini görüyordu en yakınındaki şahidi. Özyurt Hoca, bugün Ankara'nın göbeğinde siyah transporterlarla kaçırılan ve türlü eziyetlere maruz kalan mazlumların gördüğü muameleyle otuz kırk yıl önce karşı karşıya kalmıştı. Yaşananların canlı şahidi muhterem eşi Şükriye Hanım bir başka acı hatırasını şöyle anlatıyor. Cezaevinden çıktıktan sonraydı. Bir gün ailece arabayla giderken çevik kuvvetin yakın bir noktasında aracı durdurdu. O bölgelerde yer altında emniyetin özel yerleri varmış. Beni o noktalardan bir yere getirerek yüzüme baktı ve beni tam bu gördüğün noktanın altına kadar getirip kaybettiler. Burada kaybolduktan sonraki birkaç günü hiç hatırlamıyorum dedi. Acı ve işkence çektiği İzmir ve Diyarbakır'daki emniyet binalarının önünden ne zaman geçsek hep elini yumruk yapıp dizine vurarak Allahu Ekber diye bağırırdı. Mehmet Özyurt, sıkı yönetimin tüm bu zalimliklerine rağmen burada çekilen ızdıraplar ebedi alemde gül bahçesine dönecek. Biz ebedi alemde gül bahçelerine talibiz diyerek belki de bugün aynı kaderi paylaşacak olanlara bir mesaj veriyordu. Kısacası geçmişten günümüze tüm zalimlikler hizmet hareketi ve mensuplarını budadı adeta. Her dönemde binlerce masumun kanına giren ve canını yakan sabıkalı devlet nihayet Özyurt'un suçsuz olduğunu söyledi ve serbest bıraktı. Bu kutlu kervanın hasbi ve harbi yolcusu Allah dediği için yirmi sekiz günlük eza ve işkenceyle birlikte devlet memurluğu görevi de elinden alınmış olmasına rağmen hiç tökezlemedi. En ufak bir tereddüte mahal vermeden yolun kaderi budur diyerek sahabeler diyarı Diyarbakır'a hizmet için yeniden yolculuğa çıktı. Kenar mahallelerin birinde ev tuttu. Talebeler için ev aradığındaysa bulamıyordu.
Ani bir kararla gece ansızın kendi evini birkaç mahalle ileride bir yere taşıdı. Eşyaların yarısını da o eski evde bıraktı ve öğrencileri oraya yerleştirdi. Ve Diyarbakır'daki ilk ışık evler, ofis semtindeki Şahin, Merih ve Tunç apartmanlarında vücut buldu. Bir taraftan evler ışık yüzünü göstermeye başladı, öte taraftan şehrin ilk özel yurdu Hüsrev Paşa, Ulu Cami'nin siyah kareli taşlarla örülü dar ve kıvrımlı sokağına açılan tarihi binasıyla taş ev kapısını ve bağrını çaresiz talebelere açtı. Özyurt'un kader arkadaşı, herkesin amcası Tuzcu Sakıp amca. Hayatı boyunca Mehmet Özyurt'a adeta bir yürek ve direk olan zat, sahabeler diyarı bu kadim şehirde yediden yetmişe herkese yaptığı yardımlarla bilinen her öğrencinin ve esnafın Tuzcu Sakıp amcasıydı. Yapılan hizmetlerde büyük emeği olan ve Anadolu'nun zengin coğrafyasında yoğrulan yardımsever Sakıp amca, Özyurt Hoca'nın bir adım gerisinde adeta onun gölgesi gibi yanındaydı hep. Bu ikilinin neredeyse selam vermediği kimse kalmadı. Başta Diyarbakır'ın ilçe ve köylerinden Hakkari'nin köylerine kadar hemen hemen her yeri karış karış gezerek hak ve hakikati anlattılar. Gök kubbede hoş bir seda bırakmak için Doğu ve Güneydoğu'yu adım adım dolaştılar. Kah Elazığ İzzet Paşa Camii'nde vaaz verdiler, kah Hazreti Süleyman'ın manevi ikliminden Bitlis'in Nurs köyüne uğrayarak asra mührünü vuran Bediüzzaman'ın manevi atmosferini solukladılar. Mehmet Özyurt henüz Diyarbakır'a intibak sürecini tamamlamadan gelişinin ikinci yılında bir kez daha gözleri kinle dolu devletlilerin saldırısına maruz kaldı ve hukuk tanımazların hedefi haline geldi. Yalan ve iftira manşetleriyle hayatları karartan, her dönemin karteli Hürriyet'in otuz dört yıl önce attığı manşetler şimdiki havuz medyasından farksızdı. O dönemde de Kara Tehlike, İrtica başlığıyla hizmet hareketine yönelik iftira ve karalama yayınlarına başlamıştı. Anlayacağınız senaryo aynıydı. Kara Tehlike'nin elinden kurtulabilen iki itirafçıyla yapılan bir görüşme resimli olarak yayınlandı. Erol Simavi'nin bugün el değiştiren ama yolunu değiştirmeyen Hürriyet'inde.
Sabıkalı devlet, masum insanları itirafçıların iftiralarıyla bir şaki gibi takibe aldı. Bugünlerde terörist dediği masumları o dönemde de mürteci olmakla itham ediyorlardı. İslam Cumhuriyeti kurmakla suçlandı Özyurt ve arkadaşları. Devlet Güvenlik Mahkemesi çıkan haberleri ihbar kabul ederek adı geçen Mehmet Özyurt, Sakıp Ayhan, Yahya Kemal Kaçmaz ve Ahmet Kuş'u laikliğe aykırı davranışlarda bulundukları gerekçesiyle sekiz Ağustos bin dokuz yüz seksen altı tarihinde tutukladı. on yedi kişi ise tutuksuz yargılandı. Özyurt İzmir'den sonra Hazreti Halid'in oğlu Hazreti Süleyman'ın metfun bulunduğu ve kendi adını taşıyan caminin bitişiğinde yer alan Diyarbakır cezaevinde tekrar hapse girdi. Üç ay boyunca hürriyeti elinden alınıp cezaevinde tutulduktan sonra sabıkalı devlet bir kez daha pardon dedi. Takvimler bin dokuz yüz seksen yedinin Aralık ayını gösterdiğinde İstanbul'dan bir avukat bulunur ve Diyarbakır Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde Özyurt ve beraberinde yargılananları savunmak için gelir. Ancak savunmada yetersiz kalır. Tam bu sırada Bediüzzaman'ın ilk talebelerinden Hulusi Yahyagil'in yakınlarından avukat Recep Hakeri, Özyurt'un ailesine davayı gönüllü olarak üstlenmek istediğini söyler. Konu demir parmaklıklar ardındaki Mehmet Özyurt Hoca'ya ulaşır ve kendisi de bunu onaylar. Böylece yargılamalar başlar. Mahkemeye iyi hazırlık yapan avukat Hakeri, muazzam bir savunmayla müvekkilinin serbest bırakılmasını sağlar. Avukat Recep Hakeri, Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde süren yargılamalar sırasında müvekkillerimin suçsuzluğu ortaya çıkmıştır diyerek Fisyaka'nın tepesindeki adliye binasından tüm gönül dostlarına müjdeyi verir. Sağ eli kopmuş ve şehadet parmağı yanmamış vaziyette bulunmuştu. İkinci kez cezaevinden çıkan Özyurt, her defasında nerede kalmıştık diyerek devam etti hizmetine. Tuzcu Sakıp amcayı da yanına alarak üç araçlık bir konvoyla Diyarbakır, Şanlıurfa ve oradan da Gaziantep'e doğru yolculuğa başladı. Ama bu çok uzun ve üzücü bir yolculuk olacaktı.
Özyurt Hoca, on altı Eylül Perşembe akşamı gönül dostlarıyla sohbet ederken, günümüzde günahların insanı her taraftan sardığından, ihlas ve takva üzere bir yaşayışın olmadığından dert yanarlar. Bir ara yola beraber çıkacağı arkadaşlarından biri, "Bana kalırsa şehit olmaktan başka bir şey temizlemez bizi," der. Bir başka arkadaşı ise, "Savaş yok, bir şey yok, nasıl şehit olacağız ki?" diye düşünür kendi kendine. Urfa'ya varıldığında Özyurt Hoca konvoydaki diğer araca geçer ve içinde bulunduğu araç on dört kilometre sonra tankerle çarpışır. Çarpmanın etkisiyle alev alan araçta Mehmet Özyurt, Bayram Acar, Hasbi Şahin ve Halil İbrahim Çelik Hakk'a yürür. Vücudu tanınmaz hale gelen Özyurt Hoca sadece şehadet getirebilmiştir. Serçe parmağında gümüş yüzük olan sağ eli bileğinden kopmuş halde metrelerce uzakta bulunur. Urfa sıcağına rağmen kazadan çok kısa bir süre sonra esen bir hortumla kan revan olan kaza mahallinin adeta vakumlanmış gibi temizlenmesi olayın tanıklarına ikinci bir şok yaşatır. Kazanın tanıkları olayı, hocamız ve şehit olan diğer abilerimiz önde seyrediyordu. Karşı yönden gelen petrol tankeri aniden şerit değiştirdi ve abilerimizin aracını ezerek geçti. Saniyeler içinde araç alev topuna döndü. Her tarafı sardı alevler. Bir şey yapamadık. Ancak itfaiye söndürebildi. Sonra kalan parçaları toplayıp dört ayrı battaniyeye sararak cenazeleri kaldırdık şeklinde anlatırlar. Çocuklarını öptü, evden çıkarken döndü baktı, bir daha baktı ve gitti. Özyurt Hoca son yolculuğuna çıkmadan önce eşine şunları söyler. Öleceğime hiç üzülmüyorum. Sana üzülüyorum. Arkanda bakanınız yok. Beş çocukla ne yaparsın? Bu sözlere bir anlam veremeyen Şükriye Hanım bu son yolculuğu şöyle anlatıyor. Çocuklarını öptü, ayakkabısını giydi, bir taraftan içeriye bakıyordu. Ne oldu dedim, bir şey yok dedi. Bir basamak indi, döndü, baktı, baktı, baktı. Ne oldu, bir şey mi unuttun diye yine sordum. Hayır dedi. Gözleri nemliydi.
İnerken kapıyı kapattım ama içimde büyük bir sıkıntı vardı. Geri açtım kapıyı, gitmemiş, orada duruyordu. Bir şey mi var diye tekrar sordum. Yok dedi. Yüzüme dikkatlice bakarak Allah'a ısmarladık dedi ve koşar adımlarla indi. Hemen balkona koştum. Baktım gitmiş. Göremedim ondan sonra. Son görüşümdü.